Köy işlerinde bugün menemenlik yapımıyla hayatımıza devam ediyoruz. Taner mangalı yakmış. Domatesleri suya koymuş. Burada hem böyle bu uzun domateslerden var hem de şöyle pembe domates gibi toparlak domateslerden var. Kaça kaç? Kaç kiloya kaç kilo? <laughs> Ne?
Merhaba. 9'a 5.
Kaç?
9 kiloya bundan,
9 kilo uzun domateslerden, 5 kilo da bu domateslerden.
5 kilo öbüründen.
Biberlerimiz de var. Biz acı biberle yapacağız. Şimdi bunları bir yıkayalım. Sonra kabuklarını soyalım. Kabuklarından da ya ketçap ya sos gibi bir şey yapacağım. Ben onun hiç yapmadığım için önce bir tarifine bakmam lazım. Tarifine baktıktan sonra karar vereceğim. Yani kabukları da ziyan olmayacak.
Bu arada ikinci suyu. O yüzden evet.
Ha, öyle mi?
Yani bunu şimdi bunun içinden alıp soymaya başlayabiliriz.
Tamam, oldu.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorum? Domates kostümümü giydim. Klasik. Domateslerin kabuklarını soyuyorum menemenlik yapmak için.
Kabuklu yapsak ne oluyor ki bunu?
Yani menemenlik de güzel olmaz yani. Mesela normalde de menemen yaparken hani kabuk koymayız ya. Biz koymuyoruz yani. Sen de koymuyorsun, ben de koymuyorum kabuklu domates.
Yo, ben hep kabuklu yapıyorum.
Yo, hayır.
Hep kabuklu yapıyorum.
Hiç kabuklu yapmıyorsun, uydurma.
Ya ömrümde menemenin kabuğunu soymam.
Menemenin kabuğu olmaz zaten. <laughs> Domatesin kabuğu olur.
Hayır, domatesin kabuğunu soyup menemen yapmam. Hani o bayıla bayıla yediğiniz menemenlerde de hepsi kabukludur. Hiç soymam ben kabuğunu.
Yani ne bileyim ben kabuklu, yani yemeğin içinde domatesi kabuklu sevmiyorum. Salatada okey. Ya da sos yapsak, blenderdan çekecek olsak yine okey. Hani zaten salçayı mesela öyle yaptık. Süzdük gerçi onu ama blenderdan da çektik. Ama mesela annemler sos yaparken de benim bildiğim kadarıyla kabukla yapıyorlar.
Bilmiyorum.
Sonra blenderdan çekiyorlar. O yüzden bir de kabukları da ziyan olmayacağı için, ziyan olacak olsa kabuklu yapardım ben kesin.
Şu tepsiyi bir kaldırsana. <laughs> Evet.
Daha yolun çok başındayım ya.
Bu hızla gidersek yarına.
Yani ne yapayım, tek başıma böyle oluyor. Bu kadar oluyor yani.
Bak bak bak.
Daha bunlar küp küp doğranacak.
4'e 5'e bölsek olmuyor mu? Niye küp küp doğruyoruz bunu ya?
Yani çok iri olmaz mı 4-5? 4'e 5'e de bölünür de kaynatacağız.
Kaynatmayacak mıyız? Tamam.
O zaman bence sıkıntı yok. Biraz karıştırırsak ezilir zaten bunlar. Yani tam menemene yumurta kırmadan önce kıvamına getirmeyecek miyiz bunu?
Zaten bir şey diyeceğim. Evet ama orada da çok ezik olmuyor ki yani, hani böyle biraz taneli taneli daha güzel olmuyor mu?
Evet de yok yok, şey olarak ezme değil. Neyse ben halledeceğim o işi.
Ya iri iri de doğrayabiliriz. Yani illa küp küp deyince hani böyle ufak bidicik bidicik olmasına gerek yok tabii ki yani.
Biliyorsun benim lezzetli, çok lezzetli menemen yaparım ben.
Evet, Taner güzel menemen. Ya ben de güzel menemen yaparım. Şimdi hakkımı yediremem burada ama
Evet onu. Hakkını yemem zaten ama elim yatkındır buna. 11 yaşından beri menemen yaparım.
evet.
Oo, bayağı soymuşsun kız.
Seninle birlikte <laughs> soyduk canım. Tek başına soymadım.
Ya yok yok. Sıra ne yaptım ki?
Şimdi sen doğramaya geçersin.
Evet.
Şu kadar domates kaldı.
Yani böyle görünüyor tabii de. Taş çatlası 3 kilo 5 kilo domates anca var orada.
Evet. Evet, az kaldı.
O da domatesler büyük diye 5 kilo. Yani sayı olarak az. 15-20 parça.
İşte sen doğramaya geçersin. Ben bunları bitiririm. Sonra ocağa alırız.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay.
Devam.
Şimdi gel bakayım beri. Saçım. Şimdi şöyle doğruyorum bunu. Yani aslında biraz doğradım ben burada bayağı. Sen orada şey yaparken. Şu sırt kısmındaki şu bölümü alıyorum. Ayırıyorum buraya. Bunları tavuklara vereceğim. Sonra şöyle bir kesik atıyorum. Bir de şöyle kesik atıyorum. Sonra böyle tutuyorum bunları. Şöyle hop. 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 Burada bıçağın çok keskin olmaması önemli. Neden diye tırtıklı olursa daha iyi olur. Ele her seferinde temas ediyor. Keskin bir bıçakla geçmiş olsun. Buradan hastaneye. Ama bu bıçakla böyle tırtıklı olunca kendi kontrolümüzü daha fazla sağlayabiliyoruz bıçak üzerinde. Böyle de hop hop
Hadi bakalım, devam edelim. Benim soyacaklarım az kaldı da daha doğranacak var.
hallederiz ya. Doğramak güzel, keyifli bir şey.
Evet, biberler geldi. Çek elini. Domatesi ateşe koyduk. Şurada birkaç tane kaldı. Biraz çökünce onları da doğrayıp ekleyeceğiz içine. Şimdi biberleri doğrayacağız. Yıkadık. Menemenin biberlerini doğruyorum.
Ne olacak bunlar?
Bunları yağda çevireceğiz şöyle bir. Azıcık ölecek. Sonra şey olan, ne olan?
Domatesi.
<laughs> Suyunu biraz çeken domatesle karıştıracağız. Bir taşım da öyle kaynayacak, bitecek. Bunların hepsi bu arada şeydi. Ben bitirdim onları. Bu büyükler kaldı da. Böyle hani cin biber turşusu olur ya. Onun biberleriydi. Taze haliydi çoğunluğu. Ve böyle kırmızı biberler.
Biraz acıya düşkünüz galiba.
Bunların hepsi acı. Şurada gördüklerinizin hepsi acı. Şu an bir tek şurada köylü biberi var. Geçen hafta pazardan aldıklarımız. Bir de işte fazlalaşsın diye bunları ekliyorum.
Tamam. Şimdi ocakta suyunu çeken domateslere gidelim. Evet, bunun için şöyle bir çubuk <laughs> ayarladım. Karıştırmak kolay oluyor. Merhaba.
Merhaba. Biberler geldi.
Şimdi bu biberler hala diri.
Bunları
Biraz zeytinyağının da tadını aldılar.
zeytinyağında böyle hafif hafif <laughs> hafif tuz ekleyerek soteledik ocakta.
Aa, hafif oldu be.
Şimdi
Şimdi biraz da bunun içinde domatesle birlikte bütünleşmesini, tekleşmesini sağlayacağız. Domatesin büyük kısmı eridi. Yani şu an biraz daha su salabilir. Ama çok fazla olacağını zannetmiyorum. Biraz daha suyunu çektikten sonra kavanozlarız. Şimdi biberlerle birlikte biraz daha kaynasın. Altındaki ateşi iyice düşürdüm. Daha hafif kaynamalarla su çektirme operasyonumuza başlamış bulunmaktayız. Şimdi biberler de bir miktar salacak ister istemez.
sen tutabilir misin?
Ben alırım onu. Ben de. Rengarenk menemen.
Aa, bu tencere artık bize küçük geliyor.
Evet.
Bunun daha büyüğünü almamız lazım.
Az önce onu düşündüm. Ben acaba iki tane mi alsak, bir tane daha mı bundan alsak diye düşündüm ama sonra tabii burada iki tane bu ayağı koyacak yer olmaz. Bir de daha kontrolü zor olur.
Bunun büyüğü, evet.
Büyüğünü alalım bunu.
Bir büyüğü lazım. Ay, çok güzel görünüyorsun.
Ya da şöyle bir haftaya bir menemen daha patlatabiliriz. Biz menemeni çok tüketen insanlarız. Özellikle ben.
Fazlaca tüketirim. Melda da tüketir severek. Daha az miktarda olsa da, yani az miktar derken miktar aynı da sıklığı farklı. Ya ben her gün yesem sıkılmam. Böyle bir problem var.
Ben de haftada 2
Heh. O yüzden daha fazla menemenlik neden olmasın. Şey yok, biz eşe dosta verme huyumuz yok maalesef. <laughs> Ha, buraya gelen herkese ikram ederiz. Buraya gelen herkese birlikte yeriz.
pişirir. <laughs> Hep beraber yeriz.
Aynen pişirir yeriz. Bunda bir sıkıntı yok. Sadece vermekle ilgili bazı sıkıntılarım oluyor yemek mevzularında olduğu gibi. Benim derdim o, yoksa soframız herkese, her şeye açıktır. Tamam.
Şimdi artan kabuklarla başka bir sos yapacağız. Ziyan olmasın diye. Bu biberleri sotelediğim tavada yıkamadım. Acısı kalsın diye. Sarımsak attım. Biraz da zeytinyağı attım. Oradan kabukları verir misin?
Peki.
Hı. Uf. Ağırmış. Şimdi böyle kabukları böyle suyuyla.
Bunun adı ziyan sos.
<laughs> Şöyle. Bayağı 5-6 yani bir başa yakın soğan ne ya, <laughs> sarımsak attım. Artık yorgunluktan.
Pardon.
Bunu da menemenliği yaparken akşama etmeseydik bunu da odun ateşinde yapabilirdik. Şimdi böyle işte suyunu salacak, biraz pişecek. Sonra içine bulabilirsek taze fesleğen atacağız yarın. Ya da kuru fesleğen ya da kekik de olabilir. Sonra kavanozlayacağız iyice sos haline gelince. Öyle.
İyi.
Pişecek bu.
Makarnaya yakışır.
Makarnaya, pizzaya, sos, kahvaltılık sos da yapılabilir.
İyi.
Domates kabukları iyice kaynadı. Görüyorsunuz suyu ama daha var. Biraz daha suyunu çekecek. İyice karıştıra karıştıra pişirmeye devam ediyorum.
Şimdi blender'a aldım. Çekiyorum. İyice parçalanana, sos kıvamına gelene kadar blender'dan, mutfak robotundan çekiyorum. Sonda kalan bu kısma da fesleğen ve reyhanları ekleyeceğim. Hepsini birlikte çekip sonra bir taşım daha kaynatacağım. Hepsini bir araya getirdim tencerenin içinde. Böyle bir kıvamı var, bayağı koyuca. Çok da güzel kokuyor. Şimdi ocağa aldım. Hepsini bir taşım daha kaynatacağım. Benim internette gördüğüm tarifte sadece taze reyhan koyuyorlardı içine. Ama ben hem taze reyhan hem taze fesleğen kullandım. İkisini bir arada kullandım. Az az olduğu için. Şimdi sıcak sıcak kavanozlamaya geçtik. Kavanoza doldururken tekrar edeyim. Zeytinyağı, sarımsak, domates kabukları, tuz, şeker ve taze fesleğenle taze reyhan koydum bu sosa. Hepsinin ölçülerini zaten videonun altına yazacağım.
Al canım, şuna koy kendini.
Üf, elim çok yandı. <laughs> Çok yandı. 2 yarım litrelik kavanozu doldurmuş olduk.
Havlu da tutsaydık.
Al canım. Temiz kapak kullanılmış.
Bu sosu da tadına baktık. Daha çok makarnaya yakışacağını düşündük. İnşallah onu da değerlendireceğiz kışa. Şimdi biz az evvel bunları kavanozladık. Çok yorulduk. Yemek yedik arada. <laughs> Diyeceksiniz 15 kilodan menemenlik yapıp yoruldunuz mu? Vallahi yorulduk. Alışkın değiliz sonuçta. Kaç tane çıktığını da bir gösterelim dedik. Şu kavanozlar biraz daha ufak. Sanıyorum 300 gramlık filan. Şunlar 420 gramlık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bu küçüklerden var. Demek ki 14 tane de bunlardan var. Çünkü totalde 20 kavanoz vardı. Bu da 21.
Büyük. O da tam da olmadı, yarım kiloluk ama neredeyse doldu sayılır. Yani 15 kilo domates, herhalde 1 kilo da biber vardır değil mi yani?
Yarım kilo ben aldım.
İşte ben ekledim üstüne.
Ha işte onunla.
1 kilo da biberden 21 kavanoz menemenlik çıktı.
Tabi bu arada suyunu iyice çektirdik.
Ha evet, tabii Taner sulu sevmediği için bayağı suyunu çektire çektire, yani şöyle de bir şey yapayım, yani bayağı hani,
Yani suyunu çekmesek bir 5 kavanoz daha vardı.
yani şuradan anlaşılıyordur zaten ne kadar koyu kıvamlı oldu. İnşallah kışın afiyetle yiyeceğiz bunları. Menemen yapıp. Acı acı.
İnşallah kışa kalmadan yemeyiz.
<laughs> Ya sanıyorum haftaya bir tur daha yapacağız ama onu artık hani aynısı olacağı için göstermeyiz ama haftaya inşallah tarhana çekeceğiz. Tarhana yapımını. O da çok güzel. Çok lezzetli. Belki göce bile yeriz. Geçen sene yemiştik. Çok lezzetliydi, hatırlıyor musun? <laughs> O zaman köy işlerinde menemenliğin sonuna geldik. Teşekkür ederiz.
Tipe bak.